NASA'nın 2018 yılında fırlattığı Parker uzay sondası yaklaşık 3 yıl süren yolculuğunun ardından nihayet Güneş'e ulaştı. Böylece tarihte ilk defa bir uzay aracı Güneş'e ulaşmayı başarmış oldu. Ancak Dünya gibi gezegenler ve diğer gök cisimlerinin aksine Güneş gibi yıldızların katı bir yüzeye sahip olmadığını biliyoruz. O halde bilim insanları Parker sondasının Güneş'e ulaştığını, hatta dokunduğunu söylerken neyi anlatmak istiyorlar? Veya Parker sondası hangi amaçlar için fırlatıldı ve Güneş'in bu kadar yakınında nasıl oluyor da zarar görmeden çalışabiliyor? Tüm bunları anlamak için önce Güneş'in yapısına kısa bir bakış atalım. Dünya üzerindeki maddelerden bahsederken bunları genel olarak 3 kategoriye ayırıyoruz. Katı, sıvı ve gaz. Ancak uzaydaki maddelerin %99 kadarı maddenin bu 3 halinden çok daha farklı bir formunda, yani plazma halinde bulunur. Elbette yıldızlardan bahsediyoruz. Yıldızlarda atomların bir kısmı ya da tamamı birbirinden bağımsız hareket edebilen elektron ve iyonlara ayrılır ve maddenin plazma halini alır. Bizim yıldızımız Güneş de kendi kütle çekimi sayesinde bir arada durabilen devasa boyutta aşırı ısınmış bir plazma küresi. İşte bu yüzden her ne kadar Güneş katı bir yüzeye sahip olmasa da çok yüksek sıcaklıklara ulaşabilen atmosfer katmanları var. Örneğin fotosfer katmanı sabahları baktığımızda güneşin görebildiğimiz o sarı renkli katmanına karşılık gelir. Güneşin yüzeyi olarak da kabul edilen bu katmanda sıcaklık yaklaşık olarak 6000 santigrat derece kadar. Ancak güneşin normal şartlarda gözle görülemeyen çok önemli bir katmanı daha var. Korona katmanı. Bu katmanı dünyadan gözlemlemek her zaman mümkün olmasa da güneş tutulmaları sırasında görünür hale gelir. Bu yüzden yüzlerce yıldır astronomlar güneş tutulmaları sırasında bu katmanı incelemeye çalıştılar. Ancak bu katman astronomi biliminin gizemini uzun süredir bir türlü çözemediği bir sorun olarak da karşımıza çıkıyor. Çünkü korona katmanı güneşin en dış katmanı olmasına rağmen güneşin yüzey sıcaklığından bile yüzlerce kat daha sıcak. Normal şartlar altında yüzeyden uzaklaştıkça sıcaklığın düşmesini bekleriz. Ancak güneşin fotosfer katmanındaki sıcaklık az önce dediğim gibi yaklaşık 6000 santigrat derece kadarken korona katmanında sıcaklığın birden 1 milyon santigrat dereceye kadar yükseldiğini görüyoruz. İşte sebebi tam olarak anlaşılamayan bu sorun astronomide koronal ısınım problemi olarak biliniyor ve 70 yıl kadar bir süredir bilim insanlarının kafasını karıştırıyor.
Bu yüzden Güneş'e bir uzay aracıyla ulaşmak NASA'nın uzun bir süredir en önemli hedeflerinden biriydi. Nitekim Amerika ve Sovyetler Birliği arasındaki uzay yarışının yeni başladığı dönemlerde 1958 yılında Güneş'e bir uzay aracı gönderilmesine dair projeler yaratılmış olsa da zamanın teknolojisiyle bu gerçekleştirilememişti. Ancak fırlatılış tarihi olan 2018 yılından Nisan 2021'e kadar Parker, Güneş'in etrafında tam 7 kez döndükten sonra 8. yörünge geçişinde Güneş'in yaklaşık 8,5 milyon kilometre kadar yakınına, yani o bahsettiğimiz korona katmanına girmeyi başardı. Dolayısıyla Parker'ı Güneş'e ulaşan bir uzay aracı olarak kabul edebiliriz. Çünkü Parker korona katmanına girmekle birlikte bu katmanın sonunu belirleyen sınırı, yani Alfven kritik yüzeyi olarak bilinen bölgeyi de geçmiş oldu. Bu kritik yüzeyin içinde kalan plazma dalgaları hareket halinde olsa da manyetik ve kütle çekimsel olarak Güneş'e hala bağlı. Bu sınırın ötesinde ise Güneş'in kütle çekimi ve manyetik alanı plazma akışlarını tutmak için yetersiz kalıyor ve bu dalgalar güneş rüzgarları olarak dışarı yayılıyor. Güneş rüzgarları sayesinde parçacıklar uzayda süpersonik hızlarda seyahat edebiliyor ve dünyaya ulaştığındaysa iletişim ve teknoloji uydularına ciddi zararlar verebiliyor. Dolayısıyla Parker'ın en önemli hedefi korona katmanında neler olduğunu anlamak olsa da Parker'ın güneş rüzgarlarının nasıl çok yüksek hızlara ulaştığını da anlaması ya da bunun korona katmanıyla olan ilişkisini çözmemizde de yardımcı olması bekleniyor. Bu yüzden güneş rüzgarlarının kaynağına yaklaştıkça Parker sondası çok daha aktif ve kaotik bölgeleri gözlemleme şansı buluyor. Örneğin Parker'ın üzerindeki kamera bu bölgelerden geçerken ekranda gördüğümüz bu görüntüleri de elde etmeyi başardı. Görüntülerde korona katmanındaki plazma akımları net biçimde görülebiliyor. Ayrıca Parker sondası güneş rüzgarlarının içine girdiğinde manyetik zikzak yapılarına da rastladı. Bilim insanları böylece bu atımların kaynağını güneşin görünür yüzeyine kadar takip etme fırsatı bulmuş oldular. Veriler bu atımların güneşin tanecikli yapısını oluşturan granüllerde gizli olduğunu ortaya çıkardı. Isı bu taneciklerden yükseldikçe granüller yüzeyin üzerinde bir tür manyetik enerji alanı ortaya çıkarıyordu. Güneşin granülleri içinde oluşan bu alanlar önce korona katmanına kadar yükseliyor, ardından güneş rüzgarlarıyla dışarı doğru atılıyor ve bu zikzak akımlarının ortaya çıkmasına sebep oluyordu. Güneş'e ulaşan ilk uzay aracı olmasının yanı sıra Parker, saatte 586 bin kilometrelik akıl almaz hızıyla aynı zamanda insan yapımı en hızlı nesne olma özelliğini de taşıyor. Bu hız silahtan çıkan bir kurşunun ortalama hızından bile yüzlerce kat daha yüksek. Parker sondasının bu kadar yüksek bir hıza ulaşabilmesinin sırrı ise Güneş'in kütle çekiminde saklı. Parker Güneş'e çok yakın bir mesafede, hatta atmosferinin içinde seyahat ettiği için maruz kaldığı kütle çekim dünyadakine kıyasla yaklaşık 300 kat daha fazla. Ancak bu tür bir uzay aracını düzgün bir yörüngeye yerleştirmek elbette burada anlattığımız kadar da kolay değil. Örneğin dünyanın kendi yörünge hızı sisteme dahil edildiğinde Parker sondası güneşe doğrudan düşüp yok olabilir. İşte bunu engellemek için bilim insanları her bir turunda Parker'ın Venüs'ün yakınından geçmesini sağladılar. Venüs'ün kütle çekimi sayesinde yörüngesi değiştirilen Parker böylece hem güneşin daha yakınına gitmiş hem de yüksek hızlara ulaşma şansı bulmuş oldu. Muazzam hızının dışında Parker sondası hakkında sorulması gereken belki de en ilginç sorulardan bir diğeri ise bu aracın bahsettiğimiz bu yüksek sıcaklıklara nasıl dayandığı sorusu. Sonuçta şu an bulunduğu bölgede 1,5 milyon santigrat derece gibi bir sıcaklıktan bahsediyoruz. Böylesine yüksek bir sıcaklıkta bu uzay aracının tamamen erimesi gerekmez miydi? Bu sorunun cevabı aslında çok basit bir fen bilgisinde, yani sıcaklık ve ısı arasındaki farkta yatıyor. Basitçe sıcaklık bir sistemde parçacıkların ne kadar hızlı hareket ettiğini ifade ederken ısıysa bu parçacıkların aktardığı toplam enerji miktarına karşılık geliyor. Güneşin korona katmanı da enerjiyi aktaracak parçacıkların oldukça seyrek bulunduğu bir bölge. Dolayısıyla korona katmanındaki parçacıklar çok yüksek hızlarda hareket etmelerine, yani yüksek sıcaklıkta olmalarına rağmen uzay aracına aynı ölçüde enerjiyi, yani ısıyı aktaramıyor. Bunu basitçe elinizi kaynayan bir suyun içine sokmakla sıcak bir fırının içine sokmak arasındaki farka benzetebilirsiniz. Elinizi fırına soktuğunuzda fırının içindeki parçacıkların hareket hızı, yani sıcaklığı çok yüksek olsa da ısıyı kaynayan su gibi parçacıkların yoğun olduğu bir ortamdaki gibi aktaramazlar. İşte Parker'ın güneşin yakınında eriyip gitmemesinin ardında yatan mantık da buna çok benziyor. Ancak elbette milyonlarca derecelik sıcaklık yine de bir uzay aracı için fazlasıyla yüksek. Bununla başa çıkabilmek için Parker'da son teknoloji bir ısı kalkanı bulunuyor. Bu ısı kalkanı 2 adet karbon plakadan oluşuyor ve plakalardan güneşe bakan taraf özel beyaz seramik kaplama üzerine plazma sprey ile kaplanmış. Bu sayede uzay aracı güneşten gelen ısıyı çok yüksek bir oranda geri yansıtmayı başarıyor. Bu uygulama aslında o kadar başarılı ki Parker'ın güneşe bakan tarafındaki plakanın sıcaklığı yaklaşık 1000 derece kadarken plakanın koruması, yani gölgesi altında kalan bilimsel cihazların sıcaklığı ise yaklaşık 30 santigrat derece kadar. Yani tamamen güvenli bir seviyede. Buna ek olarak Parker'ın güneş panellerinde sürekli olarak akış halinde olan 3 litre kadar su bulunuyor. Su panellerde dolaştıkça ısıyı emiyor ve daha sonra ısıyı uzaya yayıyor. Böylece Parker'ın kendi ısı dengesi korunmuş oluyor. Elbette Parker'ın şu ana dek elde ettiği veriler ve dünyaya gönderdiği görüntüler Güneş'in korona katmanını anlamak adına oldukça önemli olsa da görevi henüz yeni başlıyor bile diyebiliriz. Çünkü Parker gelecek 4 yıl içinde Güneş'e 16 kez daha yakın geçiş yapacak ve dünyaya Güneş'le ilgili veriler sağlamaya devam edecek.
Güneş bizim bu kadar yakından inceleme şansı bulduğumuz tek yıldız ve muhtemelen insanlık tarihi boyunca da hep öyle kalacak. Bu yüzden Güneş'i anlamak, evrende güneş benzeri hatta güneş benzeri olmayan diğer tüm yıldızların fiziğini daha iyi anlamak için de çok önemli bir fırsat. Bilim insanları da bu fırsatı Parker sondasıyla birlikte en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacaklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.